Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün altı bin T L'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. dört bin iki yüzlük bir alımla başlayacağız. Bu sırada içeriklerimi izlemekten keyif alıyorsanız ve böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya şimdi bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim canlar. Ayrıca yirmi bin abone olmama da çok az kaldı. O yüzden dediğim gibi izlemekten keyif alıyorsanız beni lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayalım canlar. Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum efendim. Dedik ve oyunumuza biraz daha fokus oluyoruz canlar ciğerler. Şimdi durumumuz ne bilmiyorum. Bakacağız. Güzel bir vurgun denemesi yapacağım bugün. Yani ya kasamız fena değil. Ortalama bir kasa. Çok büyük bir kasayla başlamadım bugün. altı bin T L'yi şöyle bir kırk bin, ne bileyim elli bin bandına çıkarmak bizim için harika olacaktır. O yüzden o bantlara doğru zorlayacağım birazcık. Bakalım olur olmaz çok bir şey söyleyemiyorum ama umarım sonu güzel olur efendim. Dedik. Dedik ve zararla başlıyoruz aga. Zararla başlıyoruz. Gel ver erik şuraya. Karpuz sonra çarpam oğlum. Ya. Altı ne, altı ne? Altı ile ben nereye götüreceğim bu işi? Altı ne demek ya? Ne kadar ayıp bir şey ya. Zararla başladık. En azından az da olsa toparladık ya. Ama zarar zarardır abi. Zarar zarardır. beş dört yüz alıyorum direkt. Burayı ödemesi lazım. Yani en kötü ihtimalle şuraya bir üç iki yüz ödeyecek ki devamımız güzel olsun. Hızlı toparlayabilelim. En kötü üç iki yüz ödemesi lazım. Ama hedefimi söylersem iki x atsa şöyle bir on bir bin falan yapsa tatlı olabilir. Ufaktan büyümeye başlarsak vurgun da o kadar hızlı gelecektir canlar. altı ya oğlum takılmış bugün bu oyun altıya ya. Yemin ediyorum takılmış altıya, çıldırmak üzereyim şu an ya. Niye altı? Neden hep altı? Yok yani. Bazen o kadar geriyor ki beni anlatamam yani size canlar ya. Vallahi darlıyor bazen. Çok darlıyor. Ya böyle salak salak hareketleri oluyor, anladın mı? Yani yatırıyorsun abi paranı, aptal saptal hareketler, insan ister istemez tamam geriliyor. İnsan ister istemez o stresi çekiyor ya. Oyna. Oyna erik at şuraya. Karpuz marpuz. Gene zarar. Ne yapıyoruz abi biz bu oyunda? Gene zarar. dört iki yüz alalım bari. Sıkıntı. Harbiden çok sıkıntı.
Full aşağı çekti. elli x var. Oynadık mı? Erik gelecek. Güzel. Ver üzüm. Vermiyor abi. Vermiyor. Vermiyor. Ana kasaya geri döndürdü bize elli x. Ya şu elli x'e yüz x'lerde kar alamayınca var ya. Harbi diyorum böyle monitörü kaldırıp kanka var ya rovaşatayı çekesim geliyor monitöre ya. Alıp böyle göğsümde yumuşatıp rovaşatayı çekesim geliyor her şeye ya. yedi K dedi. Olayım mı atsak ya? Atıyorum. Of. Of diyorum abi, of. Yapabileceğim tek şey şu an derinden bir of çekmek. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Güzel. Bu da arkadaşlar yorumlarıma gelip her el mi kar yazıyor diyen arkadaşlara gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun açıksa her el kar yazar. Oyun kapalıysa da bir bok ödemez. Böyle sürekli geriye geriye atar. Yani şunu önce bir bilinçaltınıza oturtturun. Bunu gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Oynadığınız oyunlar şans oyunları. Şansın yaver giderse o an artık senin payına düşen bir, bir şey varsa kazanıp çıkarsın abi. Yoksa kaybedersin. Bu kadar basit. Yani sokağa atacak paran varsa girersin, oynarsın, şansını, şansını denersin. Gelirse gelir, gelmezse de hiçbir şey yapamazsın abi. Kaybedersin. Tekrardan varsa tekrardan atarsın. Yoksa da oyna oynamazsın güzel. Uy, bir on x daha attı. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Harikasın canım. Yedim. Güzel. Sonunda be. Sonunda patladı bir el. En azından sonunda beş dakikanın sonunda bir tane kar alabildim abi. Güzel. Dördüncü, beşinci alımda artık yani bir tane kar yazdı sağ olsun. on iki alalım şöyle. Onumuz bir kasamızda dursun. Garantörümüz o bizim. O bizim devam edeceğimiz para abi. O bizim garantörümüz. En azından ödemezse orada az buçuk bir şeylerimiz var. Devam edebileceğimiz karıyla beraber. Ver şuraya bir tane mavi oğlum. Ver artık bir mavi. Elma da olur. Yani, yani hiçbirini vermedi ama neyse. Yarısını aldık en azından. Yarısı mı? Ay. Yine Yine yeni yeniden kaçan bir elli x'e sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Karpuz var buraya. Hmm, tamam güzel. Money back'imizi aldık. Döne dursun.
Güzel mavi. Ay yeşil de olur, mavi de olur lütfen oğlum. Ay neyse. Neyse güzel güzel. Hiç yoktan iyi abi. Kar. Okey. Hakkı mıdır değil ama fena da değil. Güzel. Güzel abi. altı yüz otuz iki yaptık. Bir tık büyütüyoruz. Şimdi buranın hakkı dediğim yerlere gelmeye çalışacağım canım. Şimdi birazcık daha büyük alacağım. Burada ne yapmaya çalışıyorum? Tabii ki de canım benim. Burada kasayı amaç kırk bin, elli bin, altmış bin bandına çıkarmak. altmış bin çok iyi. elli bin iyi. kırk bin okey. Yani öyle söyleyeyim. on katı aşağılara doğru gidiyor. on katı çok iyi ama. Güzel. Verit. Olur. on katı süper abi bizim için. Hadi oğlum boş dönmeden ya. yedi tane spinimiz var ya. Lan money back bile atmayacak burası ha. Çok boş döndü. Verdi ve kesti. Satacağım mı peki? Elma. Yapma. Neyse en azından money back'imizi attık abi. Ufak bir karımız var ama olsun. Güzel. Güzel. Üzüm alıyoruz. Karpuz. Hiçbirini aldım şu an. Üzümü de aldım. Karpuzu da aldım. Üzümle şarap yaptım. Karpuzla da meze. <clears throat> Komik. Neyse tamam. Sıkıntı yok. on dokuz yaptık. Bir beş bin lira da buradan aldık. Bir tane daha alacağım on dört. on dört güzel rakam ya. Seviyorum on dördü ya. Ne çok ne az. Böyle orta kasaya geldiğin zaman on dört benim gözümde en güzel alternatif ya. Vazgeçemeyeceğim alternatiflerden biri gerçekten on dörttür. Yapma. Kanka ilk spinleri boş dönüyorsa ödemiyor. Vallahi ödemiyor. Oyun erkenden kendini belli ediyor. Jelibon gel. Yeşil gel. Allah'ım bir yedi yüz. yüz x. Sattım çocuğu. Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Güzel, güzel. Soktum çıkarttım vallahi oyuna bugün. <laughs> Sapladım. <laughs> Lan beni ödemeyecek dedim. Yanarım yanarım. Ona yanarım lan. Ona da avradını. Kasaya bak kanka. Kasaya bak. Bu gerçek olamaz oğlum bu. <laughs> Vallahi bu gerçek olamaz. on dörte yüz seksen bin ödeme ne lan? Kaç x oğlum? Kaç katı yapıyor lan?
yüz yirmi katı falan. Ananı avradını. yedi alacağım bir tane. Küsuratını basacağım. Ödemeyecek çünkü daha fazla biliyorum. Bunun üzerine ödeme atmaz kanka. Bunun üstüne ödemez. Oğlum bu nasıl oluyor? Oy, uzun zaman sonra yaptığım en güzel vurgunu oğlum. Sıfır şaka, en güzeli. Böylesi olmamıştı be. Vallahi böylesi olmamıştı. Elim ayağım titriyor, ağzım açık, mal mal ekrana bakıyorum. Vallahi bu kadarını hiç yapamadım. Bu, bu çok ileri seviye kanka, bu çok deli bir şey. Neyse, bırakacağım burada. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Ee, bunun dışında söyleyebileceğim bir şey varsa, ha, bugün saat on ikide, gece on ikide yayındayım canlar. Ee, onun dışında da yorumlara Discord ve Telegram'ı bırakıyorum. Oradan da isterseniz, e, Discord ve Telegram'a katılarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun canlar. Sizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.